Ben de mi baksam lan? Benim de bir bokluk var.
Şimdi amına koyayım 500
Ne görecekler ki?
Uç bakalım.
FPS alıyorum bu arada.
Yakın yakın.
Düşman işaretli.
B'de düşman görüldü.
İleriyi tarıyorum.
Sesleri salıyorum. Geliyor tut.
Sol. Biliyorsunuz solu.
Kanka bura 3, bura 3, bura 3.
Tamam dönelim.
Dolduruyorum.
Bir pik alır ama ya, o yakalasam mı onu? Dikkat edin, chamber falan açılmış bu arada. B'de düşman var. Tamam kanka aldık bir tane, gelsene. Gel gel gel.
Dolduruyorum.
25 mermim kaldı. Anan.
Nice lan sana.
Judge geliyor bir de üstüme.
Aptal orospu evladı.
Tamam oyna
Jet hala B. Jet hala B oyuncusu. Sky'ı
görmedim ha.
Reyna'ya bak, silahları alıyor.
Zeki adam oğlum, Reyna iyi oyuncu. Kanka
Emo ölme. Ölme. Nerede bu? Heh. NK.
Ölme ne ya? Bana
gelebilir ya.
Son 30 saniye.
Tamam tamam aldım kutusu.
Nereden geliyor oğlum bunlar?
Sudan gelirse öleceğim bu arada.
Biri artta da.
Bir düşman kaldı.
Orası gelseydi gelirdi, gelmez.
O da
Ultim hazır.
Nice oğlum sana.
Ölüm soğuktur dostum.
Bence ne yapmalıyız?
Ya dedim belki sudan gelir bu sefer de.
Taktik bu.
Tam gelir gelmesine de ben dedim ki gelseydi çoktan gelirdi. Ekolar yani o yüzden beraber oynamak zorundaydılar.
Ne diyorsun? Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Tabii oğlum, biraz şunu çalıştır.
Oyun bitiyor yarram, ondan sonra bu infoyu veriyorsun amına koyayım.
<laughs> Yarram sen bunu düşünemeyecek kadar mal mısın?
Ben nereden bileyim ekolar olduğunu?
Reyna'nın nicki gibi. Özürlü müsün?
Reyna'nın nicki bende kapalı.
Drone vereyim mi double'a?
Ver kanka.
Mal özürlü yazıyor.
Uç bakalım. Takipteyim.
Ne o, sen enter vermekten başka bir şey bilmez misin canım?
Görüş sağlıyorum.
120 ISO bir can. A site 2.
Spike ortada düştü.
ISO base'den dönüyor galiba heal almaya.
Spike bende.
Su gelecek Büyük ihtimalle.
Burası.
Gelmez. Güven bana. Gelmez.
Sana ne zaman güvensem geliyor ama. Kanka Skye B'deydi. Skye'ı oynar mıyız?
Oynarız.
Aysu da B'de bu arada.
Aysu da mı B'de?
Evet, o da can almaya gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orada CTRL oturmuş yarram ya.
Yok bir şey.
Nice oğlum.
Son 30 saniye.
Uzuna baktığına göre adam yok uzunda.
Spike yerinde.
ISO yakın olabilir sana da diğerlerinin infosu yok.
Gözlerini kapatalım.
Ah!
Mal amına koyayım ya.
İt ya. 120.
Körü kırmıyor da işte bak bak.
Vallahi mal amına koyayım ya.
Viper da mal mesela. Zehir atıyor amına koyayım dümdüz çıkıyor orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Abi çakmam yok Nevo. Sigara içeceğim içemiyorum. Bak sinirleniyorum. Tansiyonum yükseliyor Nevo.
Hey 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 hey.
Abi niye çakmam yok ya?
Götünle yak.
Yay gibi sıkı durun.
Götünle yak.
Savaş bunu gerek.
Aa var. Eski sevgilimin aldığı çakmak var. <laughs> Yerde buldum şimdi.
Senin amına koyayım. Aa Emo para sıçıyor musun?
Silah verebilecek var mı?
Sıçıyorum da benim FPS gene düşüyor.
Şu konuşmada silah al bana.
İyi sova oldu. Zaten her tur enter'ı veriyorsun.
Ya siktir bok.
Drone gönderiliyor.
Üste OP yok. OP mi? Bak.
Av başladı.
Görüş sağlıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüldüler.
Yakala.
Temizlendi.
Şimdi baş.
Ben aldım.
Ultim hazır.
Korusanız abi. Şu flash'ı
Gördüm, gördüm.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Soyu öldürdüm.
Vay bacısını siktiğim 80 vurdum.
Kim girmiş ki ya? Ben uzak bekliyorum.
Şok oku.
Cross kalsana Sova'yla. Bak cross Sova.
İyi oynuyor pezevenk ya.
O CTRL anayın amına girer
Gelsene kanka.
Dolduruyorum.
inşallah. Sova hala crosslu. Çabuk ol.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktı.
Ya Sova kafanı sikeyim ama ya.
80 vurdum
Double cross'u niye bozdunuz?
Yerinde oturmuyor ki Emir.
Bunu ben zaten arkamdan cross koyuyor.
Tek tabanca.
Kontağına çıkayım dedim amına koyayım. Baktım geri kaçtı burada, kör oldu.
Ultim hazır.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi.
Tamam, kör oldu ama geri çıkacak o.
Silahını seç.
Bir tane daha flash'ı vardır dedim ya.
Yine de amına koyayım. Double olduğu sürece.
Double olduğunda canım bir.
adam
Canım bir.
Tamam adam hanginize vuracağını şaşırır, anladın mı? İkiniz de cross'lusunuz. Hani infoyu almak için o daha çok kullanır.
İster ayını atayım ben. Skill alamıyorsun.
Bayılıyorum.
Alabiliyorum eyvallah.
Oo.
Bakın şimdi.
Erkek mi bu?
Drone gönderiliyor.
Sağlam testosteronlu.
B'de düşman görüldü.
Avcı derler.
İzini buldum.
Zekalı.
Ah, görüş kısıtlanıyor.
Ya atacaksın Q'ya
Çok kötü kanka.
O Q senin hayatını kurtarır biliyorsun değil mi?
Spike kuruldu. Burası.
Geldi burası.
Arka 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 main geliyor main.
Tuzağımı buldular. Dolduruyorum.
44 Viper. Ha, ölmüş zaten o.
Enseledim.
Jett de şeyde Link'te.
Bir düşman kaldı.
Hadi yoluna.
O da link herhalde. Arkaya.
Adamlar ne kudurdu lan.
Kudursunlar kanka, siktir et.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Eyvallah.
<laughs> Bir de sorry size değildi. <laughs> Aa! Emir!
Efendim?
Bir kilim var.
Ezik piç.
<laughs> Nasıl olabilir?
Sakat piç.
Elim götüme mi girdi amına koyayım? Onu nasıl aldım?
Entry veriyorsun oğlum her turu diyorum ya.
Odaklanın.
Emir mi? Ama trade'imi alıyorsunuz, o güzel değil mi?
Çekilin yolumdan.
Yok, değil.
Görecekler ki.
Bak ama bak ben şaha çıkmadan vuruyor beni.
Buradan varsa.
Sesleri salıyorum. Dünyama hoş geldin.
Kanka döndürebiliriz ya.
Sazın içine atacağım bu arada oku.
Judge var bununla.
Gözükmedi.
Dolduruyorum.
Yüksek ihtimalle
Dönelim dönelim.
Smoke'tan yedim bir tane, öldüm ya. O ne lan?
Q atmış herif.
Dolduruyorum.
Tüh.
Aslında benim ultim var, girsek mi?
Bek. Ya kanka bir ses yapmasana, şu bitsin amına koyayım, ondan sonra geri oynarız burada.
Bitmez ki oğlum o.
Bitiyor bitiyor.
Ölmesi lazım.
Yapma lan bir ses dur.
Ölmesi lazım.
Gireyim mi Emo?
Gir ne o?
Bekle.
Hala burada.
Aha biri direkt solda.
Ya ananı sikeyim. Perdesini siktimin çocuğu ya.
Bekleyin bekleyin. Sova pişirecek burayı.
Son 30 saniye.
Aa!
Buraya.
NT Sova helal.
Arka bir
Arka bir biliyorsunuz arkayı.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son
Diğeri de double.
Oha.
oyuncu.
Spike kuruldu.
Hadi Nevo, kendini kanıtlaman için şans. Anla ki canım.
Orospu çocuğu koşa koşa vuruyor.
Yo koşa koşa vurmadı. Atma gözünü.
Çok güzel geçirdi bana.
Ucuzcu.
Yok koşa koşa vurdu.
Ben ölmeseydim alırdım bu roundu ya.
Evet ya ama sen girmeyecektin, ben girecektim sadece ultim var diye.
Artık sayılır.
Ben de sana o an infosunu verecektim, sen girecektin adamı vuracaktın.
Burada beklemiş orospu çocuğu.
Ya ben ya sen. Tamam orada bekleyeceği çok belli kanka. Adam ulti açtı, kapalı oynayacak. Ya bu kutunun arkasında, ya bu kutunun arkasında, ya bu kutunun arkasında oynayacak.
Ne diyorsun ya? O kadar belli miydi? Piç madem niye o zaman onun üzerine rushlamadın?
Oğlum sen salak mısın?
Niye buradan oynadın?
Ben sana dedim ki tamam bak ben sana dedim ki beni bekle bak.
Arka ok atayım mı?
At kanka.
Sen girdin.
Geliyor, tut.
Var.
OP olabilir o.
Gizlice bakmak yok.
Çık ben pikleyeyim.
Gözlerini kapatalım.
Arta. Art çıktı kanka, site'a git.
Oğlum timing'e bak ya.
Ne görecekler ki?
Özürlü kanka, yemin ediyorum bak.
Ya kalkanını siktiğimin ibnesi ya.
Ayakta kalan son Spike A'da düştü.
Kalkan anlamına girsin senin. Bu Smurf mü?
Kim, Reyna mı?
Hı?
Niye?
Pozisyon var ya, timing'den başka bir şey değil ya. Tam öne çıktım, Sova öldü, arkasından ben öldüm adamın son mermisiyle.
Adamda ne skin var ne bir şey var.
Acaba bu sefer hangi silahı alsam?
Ondan sonra.
Dolduruyorum.
Şu an sorun yok ya. 5 round bence gayet ideal.
Adamların kompu ama saldırı kompu işte.
Ben saldırıda sikerim. Savunmada pardon.
Ben OP oynayacağım zaten full.
Aynen, sen de B'yi tıkarsın OP ile.
Kaç.
Şu arttan jet pikleyecek, ben onu vurabilirsem.
Piklemeyecek.
Pikliyor arta. Ses geldi arttan.
Viper'dır. Ya da Jett'tir.
Yerde kal.
Ne oldu yarra?
Okum var.
Flash'ım yok.
Görüş sağlıyorum.
Nasıl perde lan?
Spike kuruldu.
Dolduruyorum.
İşi bitti.
Bravo.
Art geldi.
Canımı sikti ama duvardan.
Double kalsana bende Sova. Arka geldi.
Art 2 art 2.
Amına koyayım, kutu üstünden vurdum ya.
Bakmamız lazım.
Gittim mi sandınız?
Oğlum niye kimse beni piklemiyor?
Ayakta kalan son
110 110.
Oğlum bu adamı duymuyoruz da kanka, buna niye piklemiyorsunuz siz?
Oğlum tek tek nasıl düştü?
Benim mermi yoktu. Şerif vardı elimde.
Deseydin keşke ya.
Zaten iki tane vurmadım.
Reyna da
Daha 10 kere de 10 kere söyledim kanka. Art var dedim iki tane.
Yok oğlum, adam şeyden vurdu bizi. Şunun üstüne çıktı, ta burayı vurdu bizi.
Onun üstüne çık.
Kalpleri başka şeyler.
Kanka artı geçtim de biz zaten 3'e 5 değil miydik oğlum?
Duymadık ki biz yukarı çıktığını.
Pozisyon alsak.
Kanka burada double cross jetle biz bunu duymadık kanka yukarı çıktığını. Duysak niye kaçmıyor?
Şunu demeye çalıştım. Site'da biz 5'iz ya. Şuralara falan dağılsak şöyle falan tutsak.
Ya öyleydi zaten. Adam geldi iki tane vurdu şurada.
Öyleydik.
Nasıl vurdu o zaman?
Kanka burada double cross'tuk.
Şuradaki kutudan şeyi vurdu.
Buradan bizi vurdu da.
Çukurdan 2 mi vurdu?
Ha, aynen. Shift kalsana bir. Arta göstermeden yürüyün.
Biri gitti.
Tamam.
B çevirelim mi?
Baş başa.
Alamadı beni.
O da öldü.
Acıdı mı?
Gel abi.
Helal.
Ne yapıyorsun lan sen?
Gözlerini kapatalım.
Viper perde attı City'den.
Ne yapıyorsun bir tane?
Sesleri salıyor.
Amlarına koyuyorum ya.
Koyuyorum.
Flawless herhalde Viper.
Sudan gelecek arttan. Eminim. Sky burada.
Oğlum
Diğeri de base.
Ay anasını sikeceğim kanka ya. Bunlar ne yapıyor amına koyayım? Ne o artık iyi oyna.
Bir düşman kaldı.
Nice be kızım sana be.
Helal.
Nice be.
Tamam, şimdi
Nevon benim be.
Kanka orospu çocuk.
İyi oynadın ama.
<laughs>
Bu yarının son turu.
İste atayım birine.
Teçhizat lazım.
Kanka gene bir midde shift kalalım. Bu arttan salak garanti bir şekilde pikliyor. Onu ben vurayım gene.
Emo Q'le vursana. Şu pencereden vuramaz mısın?
Q'la yok kanka. Yok ben Q atınca benim aim bozuluyor. Havadayken aim'im çok kötü.
Dene. Zarar gelmez denemekten. Bak önce ben şunu bir tane atayım. O kaçarken.
Bakın şimdi
Av başladı.
Uç bakalım.
<clears throat> Yok mu cidden?
Düşman işaretli.
Yok.
Olsun denendi.
Bıçaklandın.
Bu ne oğlum ya?
Art var
Ne ya? Gel döndürelim.
Nereye gidiyorsun?
Ananın amcı nereye atıyorsun ki?
Yavaşlasana Chamber B hızlı gidiyor.
Reyna sıkıntılı.
Double'da da vardı bir tane.
Dur dur double'ına bakıyorum. Sen sağına bak.
Deneyin biri.
Kanka backside'da boşta bir tek mid var galiba.
Tamam sen oradan açıl. Clove'u dönüyor yavaş yavaş.
Kanka. Bak Chamber girdi gelin.
İyisin oğlum.
Double'ı vurdu bu arada. OP'yi vurdu. Yürüyebilirsiniz. Connector'a dikkat ederek yürüyün bu arada.
Biri burada.
Burada.
Ha. 2-2 oraya 2.
Aynen abi. İki mid bir tane şeyin altında.
Bir düşman kaldı.
Kanka geldiler bana.
Side'da diğeri de backside.
Sana bakıyor kanka.
Nice.
Nice oğlum.
Bravo.
Kapanış müziği.
Nasılım Reyna?
B'yi niye tek ya?
Taraf değiştiriliyor.
<coughs> Görüldü attı.
Reyna nasılım ama? Vay orospu çocuğu ya.
İyisin iyisin. Reyna demiyor ben diyeyim bari.
Vay ibne Reyna ya.
Yine görüldü attı.
Chat
Göt Reyna.
Çok iyisin kanka, eline sağlık.
yapıyor ya. Teşekkür ederim.
Niye Reyna mesela?
He?
Niye Reyna?
Kasarak konuşuyor ya kendini o yüzden.
Ben götü kurtarırım da seni bilmiyorum.
Kanka ben orada götü kurtarmak için değil direkt pıt pıt vuracağım 3-4 tane ya.
Ha.
Hadi bak.
Yalan söylüyor amına kafasına yiyecek.
Armor açarsın sıçtık ama.
<laughs>
6 mermim var zaten.
<coughs>
Ne var?
55.
Şok oku.
Kanka ben seni bunny yapacağını zannettim. Sen bunny yapamıyor musun?
Görüldüler.
Acı.
Bunun salak yüzüne öldüm var ya.
Ha, Jett Mid 39.
Jett side'da.
Aa! Aa!
Main main biri main.
Ayakta kalan son
Oğlum!
Can veriyor.
Jet one HP, Jet one HP. Aa can aldı.
Sis atıyorum.
İşte hızlı oynasa vermeyecek o canını.
Spike yerleştirildi.
Aldın aldın.
Bir düşman kaldı.
O köre dönen adam var ya bu oyunu alır amına koyayım.
Sus.
Nazar
Az siktir enti.
Ama kanka bu silahın anasını sikeyim.
ettin lan.
Ne yapıyor bu ya?
Enti enti anla ki.
Oğlum ben niye bunny atayım orada? Ben bir tane deneyip kaçtım.
Zayıf halkalarını kıracağız.
Oğlum <laughs> git.
Çok basit.
Viper nasıl öldü amına koyayım?
Ya oğlum ikisi arka arkayaydı.
Deme bana bir şerif skin
Silah
Sky koşunca ben
atar mısın?
verebilecek var mı?
de işte rastgele taradım. Geldi bile lan.
Gelsenize B stack yapalım ya.
Oyun da mid bu arada.
Ben senin şeyine koptum. Ben niye bunny yapayım o?
<laughs>
Kanka bak bunny yaparak buraya çok hızlı çıkabiliyorsun. Buradan direkt aim'lerine bakabiliyorsun ama sen bilmiyor musun?
Çıkarım da denedim zaten.
Başlıyorum.
55 vurdum Reyna'ya.
Yok çok yavaş ilerledik. Ben neyse tamam diğer round öyle yapacağım.
B.
Ne oldu yarın?
B'ye perde geldi.
Var.
Ya siktir ama bugün sende bir bokluk var.
Oğlum arka gidiyorlar kanka arka oyun.
Oyun sana oynuyor.
Ya fake atıyor o zaman buraya direkt.
Fake'miş amına koyayım.
Ha, ne oldu yaram?
Toplu oynayalım ya.
Girdi site.
A side'a girdi.
Spike yerleştirildi.
Çiçek öldü.
İyisiniz oğlum.
Ben de smoke var.
Bir main var.
Düşman yerde.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Side side.
Diğeri side.
Vandalı var.
Gençleştim resmen.
Beraber beraber.
Beraber oynayın ya. Main'de.
Helal.
Helal.
Hay ananı bacını. Oğlum iki tane şerif ne koydum ama lan?
Kolaydı.
Oğlum var ya bak ne var ne var. Reyna böyle oturmuş tamam mı?
Silah var.
Geldim pıt amına koyayım devam et.
Ya siktir. Ben sen beni gör.
Ucuzcu.
Sky buraya geldi. Rank.
Haybeye öldüm.
Sonra buradan ISO inceden gözüktü. Rank.
Sen 2 kill mi aldın lan?
Heh, herkesin işi belli.
Tabii. Şerifle bir de.
Ha, yanlışlıkla
Üstünüze düşeni yapın
<laughs>
kesin.
da hepsini ezelim.
Sikerim ben onu.
<laughs>
Evet. Yanlışlıkla mışmışmış.
Oğlum ya FPS düzelince nasıl rahatladım. Bilgisayar darboğaz yapıyormuş kendini ya.
Perde attı buraya.
Buradan hatta. Bir de çıkıyorlar, haberiniz olsun.
Takılmalar falan oluyordu amına koyayım.
Nasıl oradan attı oğlum? Buradan attı.
Tamam işte bu double tarafından.
A tarafından attı. A tarafından. B niye boşta?
Nasıl vuramadık lan o?
Oha bir canım beyler.
Haritaya bakıyordum ben.
İki tane A main var. Bir canım.
Geliyorum.
Trap bırakıp çıktım ya double'dan ben.
Ölsem round'u verecektim ha.
Hmm.
Ben one HP'yim ha ona göre.
Double'a pikledi.
Amına kodumun çocuğu ya.
İkisi de orada mı?
Bir tanesi orada, diğerini görmedim. Ama Vandal almaya oynar haberiniz olsun.
Kesin B'de bu.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Sova'dan alacak.
Yeter yiyorum ki ya. Nasıl?
Bravo.
Ha, bunu ben temizlemem.
Kanka bu zaman ötesi bizim mi?
Enayi. De ejder takmış.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ejder takmadım lan ya.
Değil herhalde.
Sende ne var Chamber Vandal?
Asil.
Bok gibi silah lan ejder.
Eyvallah.
Bir de trap batıp B'ye geçiyorum ben.
Bok gibi oğlum zaten ejder.
Perde geldi B'ye.
Fake olabilir belki yine ya. Çok erken atıyor çünkü.
Bunlar beyinsiz attığı yere oynuyor. Az önce A'ya attıysa A oynadılar. Speed yapmaya çalıştılar da yapamadılar.
Adam doğru söylüyor. <laughs> Bunlar beyinsiz.
B'de var.
Ayso'yu gördüm o oyun ora kanka bu arada.
Kalabalık. Jet'i de gördük.
Kanka Koşuyorlar.
Viper da burada.
Dönüyorum ya.
Lan ok gitmedi ananı satayım.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oğlum Reyna'yla ne yaptık lan? Reyna'yla var ya.
Eline sağlık dostum.
Eyvallah senin de.
İkinizin de eline sağlık.
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Eyvallah.
Bu işi gerçekten ciddi.
Yalan oynadılar ya.
Hep tek tek çıkıyorlar ya. Tek tek çıkıyorlar.
Beyin yok ki bunların.
İki cross'tuk zaten.
TRLO böyle zaten oğlum. Millet kill almak için oynuyor, kazanmak için oynamıyor.
Hayır bir de adamlarda iki tane immo var önceki sezon.
İmmo olunca ne oluyor kanka? İmmolar niye laf ediyorsun sen
İmmo basit elo ya.
Oğlum Immo gerçekten zor değil. Immo 1, Immo 2 bir şey değil de Immo 3 falan.
şimdi? İmmo 3 çok hard kanka ya.
400 RR'da falan. Immo 3 200 RR'da oluyor yani 400 RR falan neyse de 200 de az bence.
Ama ekran attı, beni koru.
Oğlum orada <laughs> ben nasıl koruyayım seni? <laughs> Öyle mi?
Clove arta yürüsene yakışıklım.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Leşsin leş infosu geldi kanka.
Bana diyor. Bana diyor.
Ben Chamber'ıma yardıma gidiyorum.
Spike bende zaten.
Git kanka, Spike orada.
Yatıyor.
Bir düşman kaldı.
Abi ben adam göremiyorum.
Ultim hazır.
Olmuyor böyle beyler.
Bu adam A'dan sızdı bu arada. AFK'ymış diyor.
Bu adam base'de falan bekliyordur ya.
Base'de bekliyor.
Tertemiz.
AFK'ymış herhalde.
Güçlü olan kazandı. Dolduruyorum.
Bir derin nefes alın.
Ya karşılaşma MVP'si almak istiyordum ya.
Kalpleriniz
Bana ne bana ne ya. Ya amına kurum böyle iş.
Adam ISO ile Spike'ı alıp B main'e tek başına yürüyor. Ölüyor sonra bana leşsin diyor yani.
<laughs>
Salaklar ya.
Yürüyün.
Kalkansız pik attı değil mi sana?
Kalkana da yoktu.
Av başladı.
Ha vuruşa bak.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
O da orada.
Aa, en sevmediğim oyun tarzı amına koyayım ya.
Bu eşek nerede?
Orospu çocuğu ya.
Sağındaymış. Altıma sıçtım ben de onu görünce.
Bir şey olmaz ya.
Nice shot oğlum. Bir şey olmaz ya.
Bak bak bana sövüyor orospu çocuğu.
Ultim hazır.
Son sayı.
Ya nasıl da çaresizler.
Sana niye sövüyor oğlum? Hayırdır amına. 7-15 deyip random atsana ne bu? Reyna ile 7-15'ti.
7-15 mi?
Şimdi oğlum bir maç kazanıyorum, bir maç kaybediyorum.
He Reyna 7 kili var amına.
Bende de aynı.
Orospu çocuğu Riot verdiğini alıyor kanka.
Hep öyle ya. Değişmedi zaten.
Şimdi diğer el kanka 16 yaş çocuklar atacak.
Yok ben tek girdiğim ya.
Ananı sikeyim. Allah korusun kanka ya.
Ben tek girdiğim için.
Çekilin yolumdan.
Seçilmiyor. Benim bir yorumum var kanka tik. 16 yaşa kapatılsın diye oyun.
Şimdi baş başayız.
Ananı sikeyim ne oldu lan?
Mid girdi lan. Ha.
170 tane yanıt gelmişti.
Ya
A'ya girdiler herhalde ya.
girdi ya.
İzini buldum.
E bu ulti ne o zaman?
Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodumunu.
Vay be kanka.
Lan Reyna ben de diyorum herhalde boş orası diyorum. Sen de sola kaçınca.
Ben de yeni yürüyordum ya.
Onlar birer pil.
Kanka bu Jett'in ultisinde bıçak hızından mı koşuyor?
Ben iki. Herhalde kanka. Çünkü tavuk çünkü bıçak açınca oynuyor bir tek.
Galiba.
Hani oğlum şunu kaldırsınlar ha bak.
Trans break artı koymuş zaten, gördünüz mü?
Taksınlar salakları kanka.
Görmedim hiç dikkat etmedim.
Gittiler Yoru'ya nerf bastılar.
Kanka Reyna hep bana ölüyor geri zekalı ya.
Ya bırak ağlasın pezevenk.
Buraya bir perde geldi. Son saniye. Eyvahlar olsun.
Yardım yardım.
Oo.
İki tane cross koymuşlar Emo. Tam orospu evlatları bunlar.
Spike ortada düştü.
<coughs>
Jett 68. Sana bakar Jett.
Görün.
Ben değildim de vuramadım.
2 2.
Ses yapsana.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Mallara bak, mallara bak.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Günler. Ucu böyle yazmış bir de bak.
Elinize sağlık.
<laughs> Çok komik öldüler ya.
Ucube elo. Salakların otur.